Bak bak sen devamına bak, devamına bak.
İğrenç, iğrenç.
Bir daha açsana, bir daha açsana.
Bak bak sen şuraya bak.
<laughs>
Kerem o neydi lan?
Aa, çok iyi. Çok iyi.
Kanka diğerini atsana. Diğeri var. Bir tane daha var bak. Sağda.
Klanın ismini değiştirebiliyor muyuz ki gerçi?
İyi bence, iyi bence.
Yok galiba.
Kerem o neydi lan?
Allah abi sıçtı ama. Ben sevmedim. Kapat, kapatıyorum. <laughs> Sevmedim, kapattım ya.
Aa çok iyiydi ya.
Oğlum.
Oyundan mı çıktın?
Klanı kapattım.
Aa çıktı ya Hasan.
Lan onca şeye rağmen Ahmet'in yirmi beş bin X P'si var.
Ne fotoğrafımız?
Ay yıllar geçti amına koyayım, oynamadı be Brawl'la. Ona rağmen.
Hadi lan tüm modları tek tek deneyelim, bekle.
Allah.
Allah Allah.
Bu ne ama?
Oğlum bu ne?
Seçiver. Bilmiyorum ki, deniyoruz işte.
Gross al gross.
Femi olmadı. Aşık oldum kırk iki. Ben ne alacağım biliyor musun?
Garp.
Caspian.
Garp sağ.
Oraya yavaşladığımızı izleyince bak ne oluyor biliyor musun? Bak bak.
<laughs> İzlemiyorum. İzlemiyorum.
Bak.
Dur. Dur.
Bak bak.
<laughs> Garp
Caspian.
Bu iyi ya.
Mustafa geldi.
Sat.
Ben
Puan. Siktir git. Bak puan. Oğlum.
Kanka duyuyorum ya ben hani.
Bak bak sen buraya bak.
Oğlum sesini duyman lazım Kerem. Pum diye vuruyor be.
Kanka duyuyorum ya ben hani.
Pardon.
Aa bendeymiş topla.
büyüdü ya böyle.
Şey, şeyden dolayı sinirlendi.
Ben ten oğlum.
Benden oğlum.
Bak klavye sesler geliyor.
Aa zıplayamıyoruz falan lan bunda.
Geliyor mu oğlum o kadar?
Yok ben sana koydum bir tane ondan.
Baran.
Ya sana var.
Ne? Rakama bak.
Baran.
Benim klavye sesleri o kadar geliyor mu lan?
Bir daha aç bakayım.
altmış dokuz oldu bir de ya. altmış dokuz oldu.
Al işte rakama bak. <laughs> Oğlum. O senin o senin klavye sesleri mi?
Yanlış yerde kaldım.
<laughs>
Ne bileyim.
Ya Baran.
Bak bak.
Baran.
Sen olabilirsin bu arada. Senin klavye...
Ha bok.
Olabilir kanka.
Kerem al geçiyorsun lan beni. Aman. Seninki lan seninki.
Oğlum geçeceğim, ben proyum.
Benim mi bu?
Ben profesyonelim Baran.
Senin vallahi senin klavye sesin ama.
Oğlum o kadar geliyor mu lan?
O benim. O benim milletimindir ancak.
Oğlum ha hanginiz hanginiz konuşuyor oğlum?
Ama burada ne saklıyor mu?
Konuşma.
Bileyim oğlum.
Malsınız oğlum hepiniz de ya. Allah Allah.
Top nereden? Ne bileyim oğlum diye sen mi dedin az önce?
Top Hasan da.
Ben soş
O.
Öldü.
melis.
He?
Ne bileyim oğlum diye sen mi dedin az önce?
Evet.
Tamam. Çünkü ha- ben gerçekten şizofren olmaya başladım.
Ana benim klavyede çekirdek kabuğu kalmış kanka ya.
Relatable. Bana da yaşanıyor her sefer.